Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, W E T H'yi ilk bin Ethereum balinası arasında en çok işlem gören token olarak çevirdi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. S H I B aynı zamanda en büyük yüz Ethereum balinası arasında, Ethereum hariç, en çok tutulan tokendir. Shiba Inu, en büyük bin Ethereum balinası arasında en çok işlem gören varlık olmak için Wrapped Ethereum'u, W E T, çevirdi. Gelişme, S H I B'in son yirmi dört saatte yüzde on iki, on dörtlük bir kazanç kaydettiği ve piyasa değerine göre ilk yüz varlık arasında en çok kazananı yaptığı bir zamanda geldi. Balina izleme platformu Whale Alert, yakın tarihli bir tweette başarıyı vurguladı. WhaleStats, Justin, S H I B, ilk bin Ethereum balinası arasında en çok ticaret edilen token için W E T çevirdi. Resmi WhaleStats platformu ayrıca, köpek temalı token tarafından elde edilen diğer etkileyici başarılar hakkında fikir vererek, varlığın trendi rahatça karşıladığı bir zamanda yatırımcıların ilgisinde büyük bir artışa işaret ediyor. Özellikle Shiba Inu'nun ilk yüz E T H balinası arasında dolar değerine göre en büyük token olduğu onaylandı. Ayrıca varlığın akıllı sözleşmeleri, yalnızca E T H, U S D C ve U S D'nin altında yüzde beş virgül doksan dokuz pay ile en büyük yüz Ethereum balinası tarafından en çok kullanılan beşinci akıllı sözleşmeleri temsil ediyor. Ayrıca balina birikiminde bir artış olduğunu düşündüren şey de, S H I B, Ethereum hariç, bu balinalar arasında en çok tutulan tokendir. İlk yüz Ethereum balinası, toplam varlıklarının yüzde on sekiz, on üçünü temsil eden toplam yedi yüz on dört virgül sekiz milyon dolar değerinde S H I B'ye sahip. Bu balinalar U S D T, yüzde on yedi virgül otuz dokuz ve U S D C'den yüzde on dört virgül kırk beş daha fazla S H I B tutar. S H I B gelişmeleri ve fiyat hareketi. Çoğu varlığın son yirmi dört saat içinde yatay işlem görmesine neden olan piyasa çapındaki son muhalefete rağmen, S H I B yine de zaman çerçevesi içinde yüzde on iki nokta on dörtlük bir kazanç elde etti. Shibarium'u çevreleyen sürekli abartılı reklamın yanı sıra birkaç olumlu gelişme, varlığın fiyat hareketine destek sağlayarak ilginin artmasına katkıda bulundu. Topluluk, Shibarium'un lansmanını beklerken, Shiba Inu geliştirme ekibi ve ilgili tüm taraflar, ilerleme hakkında güncellemeler sağlıyor. Shibarium üzerinde S H I B geliştiricileri ile birlikte çalışan ekip olan Unification Foundation, Oracle of Oracles, O O çözümünü Shibarium'a dağıtmaya hazırlanırken geliştirdiklerini açıkladı. Bu arada S H I B, gözleri sıfır nokta sıfır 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 on dört dolar bölgesine dikilmiş olarak sıfır nokta sıfır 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 on üç dolar bölgesini fethetti. Varlık, geçen hafta yüzde on altı virgül on beş artışla şu anda basın tarihi itibariyle sıfır virgül sıfır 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 bin üç yüz seksen beş dolardan el değiştiriyor.
Tecrübeli analist Ali geçtiğimiz günlerde, S H I B'in sıfır virgül sıfır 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 on bir dolarlık desteğin üzerinde işlem yapmaya devam etmesi halinde sıfır virgül sıfır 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 on yedi dolarlık bölgeye yükselebileceğini iddia etti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.